Samimiyet çok önemli.
Evet. Demek ki heyecanın birinci kaynağı samimiyet.
Birinci ve yegane kaynağı samimiyettir. İki, imanda teslimiyet de çok önemli.
Çok önemli, evet.
Pazarlıksız iman.
Evet.
Evet, her halükarda la ilahe illallah Muhammedur Resulullah diyen insan yani mümindir. Ebu Talip, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin amcası, bu kelimeyi niye söylemedi? Çünkü içinde pazarlık konuları vardı hala. Ne derler pazarlığı? O ne derleri silebilenler ancak la ilahe illallah Muhammedur Resulullah dediler. Silmediği halde he biz de bunu diyelim diyenler münafık oldular. Kafirden beter yaşadılar. İki yüzlü oldukları için. Samimiyet ve teslimiyet. Bir insan çok samimi olabilir, teslim etmeye hazır değildir. Kendisini, malını, evini, ailesini, çevresini, kültürünü teslim etmeye hazır olmak. Bir örnek çok önemli. Sahabeden Husayn İbni İmran isimli bir zat var. Geliyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme diyor ki Muhammed, işte onun ifadesiyle sallallahu aleyhi ve sellem, ya ben Müslüman olmak istiyorum ama iki şeyi kafama oturtamadım diyor. Birincisi, yani sen cihad edip şehitliğe hazır olmayan cennete girmez diyorsun. E ben canımı niye vereyim senin dinin için diyor.
Canımı seviyorum.
Bu bir samimiyet ama.
Evet.
Açık dobra dobra konu. İki, e sen benden alıp fakirlere mal veriyormuşsun. Ben onlar için mi çalıştım kazandım diyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de uzat elini diyor. Elini tutuyor. Yani kurbanlıkta böyle sıkıştırıyoruz elleri kurban alırken. Böyle sallamış elini de. Hüseyin demiş. Cihat yok, zekat yok. Cennete neyle gireceksin demiş. Halbuki bu adam namazı kabul ediyor, haccı kabul ediyor, orucu kabul ediyor.
Kelime-i tevhidi kabul ediyor.
Kelime-i tevhidi kabul ediyor. Cihada anlam veremiyor. Yani ne biçim din bu ölümü bize pazarlık konusu yapıyor. Malıma niye talip bu din? Bunu anlamak istemiyor ya da anlayamıyor. O zaman da Efendimiz sana febimel cennet demiş. Neyle cennete gireceksin ki sen demiş. Durmuş durmuş o kadar mı ağır demiş. O kadar tabii bulmuş. Peki onları da kabul ettim demiş. Bu e, sahabi, Allah ondan razı olsun, samimiyet gösteriyor.
Evet.
Pazarlığında da bu samimiyet var zaten. Mesela aynı şeyi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'le gelip Mekke fethinden önce e, Müslüman olacak olan Amr ibn el-As da yapıyor. Yani beni tam affedeceksin, ben geçmişim çok karanlık diyor.
Efendimiz de ona diyor ki sallallahu aleyhi ve sellem, sen şunu bil diyor, İslam geçmişini temizler diyor. Yani sen Müslüman ol, geçmişin yoksa o zaman Müslüman olurum diyor. Biz bu pazarlıkları bir tür kabalık olarak görüyoruz. Hem Müslüman olacaksın hem de ne biçim soru bunlar diyoruz. Öyle değil. Bu yüreğindeki samimiyetten geliyor.
Pazarlıksız geliyor adam.
Yani içimdeki engelleri gidereyim, öyle geleyim.
Yani aslında evet.
Şu yok mesela, hele bir Müslüman olalım. Üye, üyelik formunu dolduralım. İleride anlaşırız bunları. Öyle bir partiye, derneğe kaydolur gibi değil.
Değil.
Dobra dobra. Ondan sonra da La ilahe illallah Muhammedur Resulullah deyince hayat rengini değiştiriyor. Bir daha ileri geri yok artık. altmış yaşında da o zaman o heyecanı görüyorsun o zatta. on yaşındaki heyecanı görüyorsun. Burada e, bir, samimiyet, iki, teslimiyet, üç, itaat var.
Teslimiyet. Evet.
İtaat var. Bu itaati de örneklendirirken yüzlerce örnek çıkabilir önümüze. Dördüncü maddeye geçeceğim.
Heyecan konusu anlatılırken dedi ki heyecanın kaynakları bir samimiyet, iki teslimiyet, üç itaat, evet, dördüncüsünde en heyecanlı ya da heyecanın en önemli kaynağı diyelim.
Samimiyet, teslimiyet, üç, em, itaat ve dört. Dört. Heyecan çevre ister. Mesela çocuklar heyecanlı olurlar değil mi? Ama on beş tane çocuğu bir top sahasına saldın mı heyecanı olur. İhtiyarlar bayramlaşıyorlar, işte geçmişten konuşuyorlar, ölülerden konuşuyorlar. on yaşında bir çocuk da yanlarında oturuyor. Ne heyecanı olur çocuğun?
Canı sıkılır.
Hah. Ya dün sen fırıldak gibi dolaşıyordun be çocuk, niye böyle uyukluyorsun burada? Denebilir mi? E çocuğun çevresi yok.
Denemez.
O çevre yok. Çevre olmayınca da e, Allah-u Teala o çocuğu çocuk yaratmış ama sen onu yabancı bir bölgede tutuyorsun. Çiçeğini açacağı bir yer değil.